iki bin yirmi altı yılı ile birlikte vergi ve harçlara ilişkin değişiklikler de resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Devlet dairelerindeki işlemlerde yeni harç ve ücretler geçerli olacak.
M T V, yurt dışı telefon, ehliyet, pasaport. Yeni yılda uygulanacak gelir vergisi tarifesiyle vergi harç ve tutarları açıklandı. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren bir yıl süreli pasaportlar için harç tutarı dört bin yüz üç lira, A sınıfı sürücü belgesi harcı iki bin iki yüz otuz dokuz virgül dokuz lira oldu. Ayrıca yolcu beraberinde getirilen telefonlara ilişkin harç elli dört bin iki yüz elli sekiz liraya yükseldi. Motorlu taşıtlar vergisi ve maktu damga vergisinde yüzde on sekiz virgül doksan beş oranında artışa gidilirken yurt dışı harç pulu bin iki yüz elli liraya çıktı. Gelir vergisi kanununda yer alan maktu had ve tutarlarda yeniden değerleme oranında artırıldı. Gelir vergisinde kazanç unsurları itibarıyla düzenlenmiş çok sayıda mükellefin faydalandığı istisna ve indirim tutarları da değişti. Binek otomobiller için gider olarak dikkate alınabilecek aylık kira bedeli otuz yedi bin liradan kırk altı bin liraya, amortisman yoluyla gider yazılabilecek iktisap bedeli sınırı da iki milyon yüz bin liradan iki milyon altı yüz bin liraya yükseltildi.
Daha seri.
Ayrıca gelir vergisi kanununa göre ücret geliri ve serbest meslek kazancı elde eden engelli vatandaşların gelirlerinin bir kısmı engellilik indirimi yoluyla vergi dışı bırakıldı. Engellilik derecesine göre aylık iki bin dört yüz, beş bin yedi yüz ve dokuz bin dokuz yüz lira olan indirim tutarları sırasıyla üç bin, yedi bin ve on iki bin liraya çıkarıldı. Usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları da güncellendi. Fatura ve fiş vermeme cezası ilk tespit için on yedi bin liraya çıktı.